Çek ben sana bakan yarim can, yarim canan, yarim kaşları keman yarim sen.
Bence yine bayramlar şey çok güzel olmuş. Şu bayram ören şey var ya. Kalpli.
Sana bak çiçek getiriyor bak. Ay pardon. Ya şey, bir şey getiriyor, bir şey getiriyor.
Duymadım ki ben bir şey.
Yardım gidiyor.
O ne ya?
Abi gel keşkeğimiz var.
Nüfusu bu kadar var mıydı?
Sevda hoş geldin.
Yeni geldi. Hoş Al Esra. Sağ taraftaki domatesler çok seyrek döktü.
Hiç ben farkına varmadım sağlıklı.
Ha Songül.
Vallahi öde
Hayır. Pembe domates bu taraf ya.
Alo.
Ha, ha.
Domateslerin diyor alt dallarından alt dallarını toplayın diyor. Yani alın diyorlar.
Hepsi toplanmaz öyle.
Domatesi mi?
Ya her domates, her domates toplanmıyor işte ya. Hepsi toplanmıyor.
Sırık toplanmıyor.
Bunu bilmek lazım he.
Sırık toplanıyor. Bu oturak toplanmıyor.
Burası güzel mi kızım?
Evet. Ama çok güneşli ve ağrıyor.
Çok yorgun.
Seni gide gide usandım, gül sandım, diyor yürü de zalimin kızı. Zeynep'im Zeynep'im allı Zeynep'im, beş köyün içinde şanlı Zeynep'im.
Şimdi Ali Ensar'la şey yürüyüşe çıkacaklar. Ama çok yüksek ya.
Arkadaşlar nereye gidiyorsunuz?
Rum mezarlığına.
Nerede? Bir gösterin bakayım. Tarif et Sinan.
Göster hadi.
Şu kayanın
Görünüyor görünüyor.
Benim boyum yetişmiyor.
Kayanın orada bir yerde. Şu kaya değil tabii ki. <laughs> Şurada bir yer.
Bence çıkamayacağız da.
Bence de.
Hadi deneyin bakalım. Dikkatli olun.
Salladı.
O kayaların arkasına böyle mezar sütun gibi şey var, taşlar var.
Ha, şunlar.
Oraya çıkmaya çalışıyorlar.
Ne mezarıymış o?
Ya mezar olduğu kesin değil canım. Biz öyle bir yorum yaptık yani.
Rum mezarı.
Ha.
Hadi bakalım.
Sen gö- görebiliyor musun? Dediğin şeyi yani.
Şu an gö- görmüyorum. Ha, o dediğin şeyi gördüm de çocukları görmüyorum.
Sinan. Tam sol yap. Soldan bak bir e, sırt gibi bir yer var. O sırttan doğru dümdüz çıkabilirsen taşlar falan var. Oradan dümdüz gideceksin. Büyük kayanın oradan sağa döneceksin. Gidebilirsen tabii. Soldan doğru gideceksin.
Buradan navigasyon.
Dümdüz gideceksin.
Koyalım mı haşlansın?
Koyalım koyalım.
Anne!
Önüne büyük kaya gelecek, oradan sağa döneceksin.
Kitapta gördüm, havanı gördüm.
Hangisi?
Ee, o
O zaman e, şey
Taşlama yapalım.
e, kelebek gibi.
yapma, zorlama.
Aa.
Taşlama yapalım. Ay düşürdüm.
Yavaş yavaş.
Balık.
Bak bak bak. Bak hele bak.
Evet Mustafa Bey.
Geliyor.
Ay vallahi yorulduk ya.
Oraya.
Aslında bu planda yok.
Ali Ali sen yerde sürüne sürüne gidiyor vallahi.
Öyle geldik.
Nerede bir yakınlaştır bakayım onlara.
Ya şeyde şuradan doğru görünüyor bak. Sen Ali Ensar'ı görüyorsun değil mi?
Evet, kırmızılı.
Bayağı çıktılar yani.
Mustafa bunun gibi bir şey işte.
Onun gibi aynısı.
Hmm, bakıyorum şurada.
Bak ta bak nereye çıktı. Bayağı var mesafe.
Şey yapsana.
Al sana köy hayatı.
Video çekiyorsa bunu yapıyoruz.
<laughs> Ne?
Ha? Ha, kareymiş lan bu da.
Ne sandın?
Ya kara tencere Mustafa ocağa konacak.
Olmuş mu? Anne olmuştur, olmuştur.
Ya ateş bitsin ateş.
Ay ne gerek var anne ateş bitmesine?
Ekranda bana söylüyor. Mustafa gelmeyecek diyor. İyi de bugün Ömer'e mi yazıyordu?
O yüzden çay demlemiş. O yüzden çay demlemiş. Çay dökmeyince demir içelim dedi.
Ben sabah kalktım çayı demledim. Semaver yanıyor yanıyor yanıyor. Gelen yok gelen. Mustafa dedim kahvaltı yapmadım inşallah dedim.
Bir pazar günü.
Ha.
Bir pazar.
İnşallah dedim kahvaltı yapmadınız. Kahvaltı yaptık teyze dedi. Dedim semaver yanıyor hadi gelin.
Vallahi bir pazar, bir pazar günü gelinecek tabii ya. Geçen hafta bak
Ama dün akşam giderken dedi ki ne geleceğim yenge dedi.
geleceğim dedi ama işte.
Yolculuk nereye?
Öyle çek. Burası Murat dayımın evi. Şu an kendileri yoklar. Şuradan kameraya el sallıyordu.
Kameraya el sallayın.
Nerede? Nerede bunların kamerası? Şurada. Ha, Cengiz Emre şimdi bak. Bu bir ahşap ev. Onu göster. Yan tarafta bir ufak bungalov. Bebek, baby. Burada büyük bungalov. Evet arkadaşlar, Bayramören'de iyi. Oo.
Böyle bir şey değil mi aşağıda? E, dönüşte uğradık.
Dur şimdi gidelim ya.
Ha? Hayır bir e, malikanesi.
Kapı kilitli mi?
Ha?
Ha, nerede burada?
Öğlen yemeği, akşam yemeği, ne yemeği?
Selamünaleyküm.
Pazar. Bugün pazar pazar kahvaltı.
Selamünaleyküm.
Çadır geldi.
Ha kimi de o araba?
Aa, selamünaleyküm.
Kimi de o araba?
Selamünaleyküm muhtarım.
Akra akraba.
Memiş. Memiş kim anne?
Tek. Dolaşların ilk bungalov evi.
Kısmı baştan başla şimdi. Şöyle. Gerçekten büyük işçilik ya. Yani tek başına gerçekten yani ciddi bir iş. Burası kaç metre dayı? altı metre var mı?
Şuradan orası altı.
Şuradan.
He.
Aşağıda bir yirmi var herhalde.
Bir yani şöyle iki tane bir tane çeker şöyle koyduğun zaman burada bu kadar boş yer kalıyor.
Birisi geldi.
Mutfak değil yani bu.
Tabii canım.
Şeyleri buradaydı. Sıva yaparken buraya aldık. Şuraya bir yatak odası.
Şöyle bir çalışma masası koyacağım ben.
Şuraya bir masa sandalye.
Çok iyi.
Burada korkuluk yapılacak. Öyle belki de şu arayı da uzatabilirim. Şuraya kapı geliştiğinde.
Aa, onu diyecektim. Hani orada da şey var ya, pencere.
He, kenarlara korkuluk yapıp belki buraya da uzatabilirim.
Evet. Aynen.
Yani şuradan.
Abi git tut pekmezi bilmem ne vardı. Soru verdi adam. Alacak mı?
Yok yok.
Ben alıyorum ya.
Oğlum önüne bak, araba geliyor. Kendimiz yapıyoruz. Yavaş Mustafa, dikkat et. Aleykümselam.
Sevim ablam.
Sevim ablamı.
Ha, teyze.
Ha şu Sevim aşağı. Bizim çeken yoksa. Bizi çek.
Çekmeyeyim mi? Uşakların görsün ha?